Tamam, güzel. Direğe dikkat, direğe dikkat et kardeşim.
Bir dakika yavaş şurada.
Abi bir gün Beyşehir Gölü'nün öne çıkması için bizim üzerimize düşen ne varsa yapmaya hazırız demişti. Sağ olsun bugün Onur kardeşimi, Mehmet kardeşimi, daha doğrusu bu yelken konusuna kendilerini adamış güzel insanları Linea Rossa'nın sponsorluğunda şehrimize gönderdiler. Bugün burada Beyşehir Gölü'nde sörftür, yelkendir. Bütün bunların olabileceğini bu güzel kardeşlerim anlatmış olacaklar. Kamuoyuna mesaj vermiş olacaklar. Bu masmavi gölün içinde rüzgarıyla, yelkenle maliyet düşük sporların yapılabileceğini burada anlatmış olacaklar. Bir de neye dikkat çekmek istiyor Bey Metal'in sahibi Naci Gül ve Onur Mehmet kardeşlerim? Beyşehir Gölü'nün bu güzelliğinin kaybolmaması için hoyratça kullanılan suyun vahşi sulama metotlarıyla değil, bu gölün suyunun maksimum kodda tutulabilmesi için hazırlanması, kaynaklarının zenginleştirilmesi için neler yapılmalı, ona da dikkat çekmek istiyorlar. Bırakın da bu yelkenler, bu dünyanın yelken severleri, Sörfçüleri buraya gelsinler bizim gibi ama su olmazsa nasıl gelecekler diye bir mesaj vermek istiyorlar. O nedenle ben başta Naci Gül kardeşime ve bu iki güzel insan Onur ve Mehmet Bey'e teşekkür ediyorum Beyşehir halkı adına. Bizler Orta Anadolu'nun içinde bir incinin şehrinin mensuplarıyız. Bir incidir Beyşehir. Beyşehir Antalya'nın terası, Konya'nın denizidir. Hedeflerine, turizmdeki hedeflerine, bu değerin ortaya çıkmasına vesile olan bu güzel arkadaşlarımın yardımlarıyla burada artık geleneksel hale getirmenin mücadelesini vereceğiz. İnşallah seneye Göl Şenliği'nde de yine kardeşlerimizi Naci Bey aracılığıyla davet ediyorum. Ve Beyşehir'de sörftür, yelkendir, kürektir. Hatırlarsanız bir ara Fenerbahçe'ye bir yer vermiştim, Beypark'ın olduğu yer. Amaç neydi orada? Fenerbahçe futbol takımı için değildi tek. Aynı zamanda Fenerbahçe kürek takımının, sörf yelken takımlarının burada antrenmanını düşünmüştük o zaman Aziz Yıldırım Başkan'la. Sonra o iptal oldu. Sebeplerine girmek istemiyorum. Zira iptal edilmemeliydi. Benim fikrimi söylüyorum. O nedenle bir gecikmeli de olsa burada inşallah böylesine gönüllerini yelkene vermiş bu güzel insanların aracılığıyla şehrime inşallah bu kapıyı da açmış oluruz. Türkiye'nin veya dünyanın yelkencilerini burada görmüş oluruz.
Linea Rossa sponsorluğunda Türkiye çapında çeşitli teknelerle yelken yarışlarına katılıyoruz. Buradaki amacımız da Beyşehir Gölü'nde de yelken yapılabileceğini göstermek. Belki ilerleyen zamanlarda Beyşehir Gölü'nde bir yelken kulübü kurulmasına vesile olmak amacıyla geldik burada. Katamaranımızla bir yelken yapacağız. Rüzgarımız da geliyor şimdi yavaş yavaş. Güzel bir çekim yaparak Beyşehir Gölü'nün güzelliklerini Türkiye'ye tanıtmak istiyoruz. Onun haricinde buradan önce de diğer göllerimizdeydik biz. Salda, Eğirdir. Şimdi de Beyşehir Gölü'ne geldik. Bütün göllerimizin sıkıntısı olan bu kuraklık problemi, sulamayla ilgili hani vahşi sulama yöntemlerinin daha böyle verimli bir şekilde kullanılarak göllerimizin güzelliğinin korunmasını temenni ediyoruz. Bu vesileyle işte bir farkındalık yaratıp göllerimizi daha dikkatli kullanmak için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Ülkemizle ilgili coğrafi avantajlarımızdan özellikle bahsederken her zaman dilimize pelesenk olmuş üç tarafı denizlerle çevrili Tanımı vardır. Bu aslında göllerimizin de göller yöresinin güzelliğiyle de birleştirilmesi gereken eksik bir tanım olduğunu düşünüyorum. Çünkü Beyşehir Gölü de başta olmak üzere birçok gölümüzde su sporlarına olan ilgi ve alakanın ve sevginin geliştirilebileceğini düşünüyoruz. Bu zaman içerisinde olacaktır tabii ki. Belediye başkanımız gibi sporu destekleyen insanların, Team Lina Rossa gibi markaların desteğiyle bu yıllar içerisinde gerçekleşecektir. Umarım biz uzun bir yolculuğun başlangıcına fayda sağlıyoruzdur.